Evet sevgili çocuklar, KRC Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi bugün M sesiyle ilgili cümle çalışmaları yapacağız. Ağırlıklı olarak benzer kelimeleri alt alta yazdım. Böyle hızlı okuma metinleri olsun diye hızlı öğrenmemiz için birçok kelime kullandım. M sesi ile ilgili cümle çalışmalarına hazırsanız başlayalım. Benle beraber tekrar edin. Bazı heceleri, kelimeleri hece hece okuyacağım. Heceleri de kavramanız için. Daha sonra bir hece çalışması da göndereceğim sizlere. Hece nedir? Ne zaman öğrenmeliyiz, okumalıyız? Ama şimdi değil, ileride daha vaktimiz var ona. O hazır olduğu zaman gelecek. Şimdi hep beraber M sesiyle ilgili cümlelerimizi okuyalım. Yavaş yavaş ben okuyacağım. Sonra hep beraber okuyacağız. Benimle beraber kelimeleri içinizden söyleyin. Cümleyi de hep beraber söyleyelim. Tekrar etmiş olalım. Başlayalım. Umut. Umut, emekli olma. Umut, emekli olma. Umut, elma tatlı mı? Umut, elma tatlı mı? Umut, 12 ekmek al. Umut, 12 ekmek al. Tamer, mor mum al. Tamer, mor mum al. Tamer, mumu Metin'e ilet. Tamer, mumu Metin'e ilet. Tamer, Metin oku. Tamer, Metin oku. Tamer, kelimeleri, kelimeleri oku. Tamer, kelimeleri oku. Mete, annemle omlet al. Mete, annemle omlet al. Annem ile omlet ye. Annem ile omlet ye. 13 tane omlet al. 13 tane omlet al. Omleti anneme ilet. Omleti anneme ilet.
Mine ekmek al. Mine ekmek al. Mine limonata. Limonata al. Mine limonata al. Ekmek ile limonata al. Ekmek ile limonata al. Emel. Emel limon. Limon al. Emel limon al. 10 kilo limon al. 10 kilo limon al. Minik. Minik limon alma. Minik limon alma. Emel ninene limon al. Emel ninene limon al. Mine eline ekmek al. Mine eline ekmek al. Ekmek al, kalem al. Ekmek al, kalem al. 2 kalemi al. 2 kalemi al. Mine kalem ekmek al. Mine kalem ekmek al. Kemal o keman kimin? Kemal o keman kimin? O keman Lale'nin. O keman Lale'nin. Kemal ile keman çal. Kemal ile keman çal. Emin 10 kalem al. Emin 10 kalem al.
Kalem kutuna ekle. Kalem kutuna ekle. Ona kalemlik al. Ona kalemlik al. Melek, o kilim lekeli. Melek, o kilim lekeli. Lekeli kilim alma. Lekeli kilim alma. Alma melek alma. Meltem, Meltem elma al. Meltem elma al. Elma al, limon alma. Elma al, limon alma. Meltem minik elma al. Meltem minik elma al. Meltem elma al. Elma al. Limon alma. Meltem minik elma al. Evet çocuklar, M sesiyle ilgili cümlelerimiz burada bitmiş bulunmaktadır. Beğendiyseniz like atmayı, bir sonraki ders için ise abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.